Kulağa tüp takılmasının bir riski var mı? Yeni bir soru. Kulağa tüp takılmasının hiçbir riski yok. Kulaktaki oluşan kronik enfeksiyonun ve enflamasyonun düzelmesi için yapılan bir girişim. Kulağın havalanması için, orta kulaktaki o mukozanın sağlıklı bir hale gelmesi için bir girişim mutlaka yapılmalı. Ha, burada şöyle bir şey daha var. Tüp takmayabilirsiniz de. Sadece orada bir açıklık da bırakabilirsiniz. Ama bunu hangi durumlarda yaparsınız? Ee, bunu daha çok sıvının daha su gibi olduğu durumlarda, o koyulaşmadığı durumlarda yaparsınız. Orta kulak mukozasının bozulmadığı durumlarda yapabilirsiniz. Ama o sıvının koyulaştığı, zam kıvamına geldiği, orta kulak mukozasının düzeldiği durumlarda siz uzun süreli orta kulakta bir havalanmaya ihtiyacınız var. Onun için tüpü takmak durumundasınız. Zararı yok. Kulak zarında en ufak bir şekilde bir problem yaratmaz. Ee, ancak tüp bazen sekiz ay, bir yıl atmayabilir. İşte böyle bir durumda yeniden çok hafif bir anestezi vererek tüpü oradan almamız gerekir. Çok sık gördüğümüz bir durum değil ama olma ihtimali var.